Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arabaları inceleyeceğiz. Biz zaten iki tanesini inceliyorduk. Üçüncü de kapandı ya. 5 tane araba var galiba. Evet, 5 tane araba var. Neyse hadi tekrar. Bu arabanın 04 numara işte böyle çamurlu lastikleri var. Şöyle yukarıda küçük sunroof var. Arkada farda da yok. İki egzozlu böyle altı kıpkırmızı. Desenleri falan çok güzel. Başlarsak önünde tampon var. Önünde far detayı var. Ve arkasında olmaması, şu arka far detayını onlara bir tövbe bismillah yani. Yani şöyle arkayı da gösteriyorum abi camdan güzel güzel. Arkada da bir tane daha araba var. Gördüğünüz gibi. Şu araba. Parmağımın ucundaki araba. Heh, o arabayı da inceleyeceğiz şimdi. Şöyle güzel bir araba. Hadi geçelim. Ama size bir şey söyleyeceğim. Bak ön kalkıyor. Bir de ha bu zombi öldüren hani arabalar olur ya, zombilere çarpan. Ha, onlara benzemiyor mu lan? Yorumlara yazın. Burada böyle bir araba var. Özel seri galiba. Bana da okuldaki arkadaşım söyledi yani. Benim de Yiğit diye bir arkadaşım var. Şimdi açıklama linkine koyacağım. Linke koymayacağım da yani. Yorum yazacağım. Yorumlara yorum yazacağım. O yoruma göre gidin arayın diye Yiğit'in kanalını. Yani görürsünüz zaten. Neyse. Şimdi şöyle desem arkasında iki tane turbo var. Altı metal. Yeşil lastikleri şöyle hiç sorun yok. Üstü böyle. Arkadaşım özel seri dedi okuldaki arkadaşım. Ama ne kadar doğru ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Önü böyle sivri. Bunu da geçelim. Uçan araba şöyle arkadaşım buna, benim de bir tane arkadaşım var. Şimdi park oynuyoruz. Araba almaya gitti onlar da. Yani sabahın köründeyiz. Araba almaya nerede gidecekler? İstanbul'a araba almaya gittiler. Gerçek araba almaya gittiler. Yani bu yüzden bugün çıkarsak yani bugün çıkarsak araba alacağım yeni. Bu yüzden yani çıkarsak araba alacağım yeni. Yani bu ne demek oluyor? Yeni video. <laughs> Daha incelemediğim iki araba olacak. Bir tane daha var. Böyle asker arabası Airline Command. Neden çalmışlar lan bu arabayı? Diyorum şu an. Bu Hot Wheels mı onu da merak ediyorum ben şu an. Hot Wheels olmama nedeni de var. Şöyle iki tane motoru varmış bu arada, onu fark etmedim. Bunun Hot Wheels olmama modeli.
Aa, Matchbox araba lan bu. Hiç fark etmedim, bu Matchbox lan. Yeni fark ediyorum. Matchbox bu. Şöyle bir tane savaş oyunundan çıkmış gibi. Uçuyor böyle. Arkadaşım bunu şey dedi, böyle üstünde falan gidiyor dedi. Suyun üstünde böyle kalıyor dedi. Şöyle götürebiliyorsun dedi ama batmıyor dedi. Normal normal batar ya. Heh, bu batmıyor. Böyle duruyor dedi. Suyun üstüne şöyle gidiyor. Yani çok garip. Neyse hadi. 20 lan milyon dolar. Evet, bir tane daha Hot Wheels araba. Lan gel şurada kalmış. Bir tane daha Hot Wheels arabamız. Şöyle kamera odaklarsa 96 numara GTH yazıyor. Şöyle lastikleri falan çok güzel. Daha önce ben bunu ojeyle boyamışım küçükken. Ve çıkardım, desen oldu lan. Baksanıza. Çok güzel desen olmadı mı? Çıkartınca şöyle bakınca. Tabii şöyle 4 egzozlu böyle poposu muhteşem bir araba. Poposu güzel. Önde yine far detayı yok. Arkada da far detayı yok. Hadi ikisinden birinde far detayı olsa anlarım da. İkisinde de yok. Hani bir tanesine dedim ya, o far detayını bir gün arka far detayını bir gün onlara tutacağım diye. Heh. Ben bu arabada da bu arabayı da onlara tutacağım ama. Tövbe bismillah yani. Tövbe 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 yani. Sarı dolar yiyeceğiz ağır küfürden dolayı. Kanal kapanacak ondan sonra ben de yeni kanal açacağım. <laughs> Neyse, bu arada bir de bir tane Nesquik'ten şu çıkıyor lan. Figür çıkıyor ya da silgi falan, anlarsın ya. İşte şöyle 96 numara ön kaldıran bir araba. Poposunu yere değdiriyor bak. Bak mesela zıplıyor. Zıplıyor değil mi? Ya of, otoparkına fena girdi lan. Neyse, şimdi şişe açacağı kapağı geliyor. Bak arkasıyla şişe açıyor buna. Arkasıyla şişe açıyor desem inanır mısınız? İnanmazsınız. Neden? Ki neden soda şeklinde zaten. Araba böyle güzel. Şurada bir yamukluk mu var benim? Evet arkadaşlar, şurada bir yamukluk var şu teker. Sağ ön tekerde bir yamukluk var. Neyse. Ben ilk alırken şu kapağı açıldığı için ama gazoz fışkırıyor sandım ama değilmiş. Arkasından gazoz açıyormuş bu. <laughs> Arka spoilerıyla ve spoilerı bayağı havalı. Böyle gidiyor bakın. Vi vi vi. Çok güzel ses değil mi o? Çok güzel ses. Neyse. Son arabamızdı bu arada. Ve sağ ön teker dönmüyor. <laughs> Sağ ön teker dönmüyor. Ha, dönüyor. Az önce dönmüyordu lan. Vi vi. Nasıl? Şöyle şurada ne yazdığını hiç bilmiyorum. Altı böyle metal yine. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Diyecek bir şeyim yok ya. Çok güzel bir araba. Hadi buna da geçelim. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Son olarak şunu diyorum. Hepinizin şaka şaka. Beğenmezseniz ben sizin neyse. Hadi bay bay.